Merhaba arkadaşlar. Günaydın, günaydınlar. Herkese günaydınlar. Bugün yine fındık bahçelerindeyim. Vallahi benim yerim fındık bahçeleri. Herhalde fındık bahçelerine gelince çok mutlu oluyorum ben vallahi. Bugün yine fındık bahçesindeyim. Bugün bana geldik, gübre atıyoruz arkadaşlarla beraber. Ben de onlara sabah kahvaltısı hazırlıyorum. Şimdi onlara çaya çağıracağım. Çayımızı yaptım arkadaşlar. Çok güzel böyle dağ suyundan. Onlara da kahvaltının yanına biber patlıcan kızartıyorum onlara. Burası da kahvaltı soframız. Arkadaşlar, bu da karavanımız. Karavanımız da bu. Bu olmazsa olmazımız, kırmızı gülümüz. O karavanımız olmazsa hiçbir yere gidemeyiz biz. Bu gübremiz, atacak olduğumuz gübre. 50 çuval gübre aldık. İnşallah fındık olur bu sene. Biraz da size doğayı çekeyim arkadaşlar. Doğa çok güzel. Hele Karadeniz olunca, hele de Giresun olunca bir başka oluyor. Giresun, Görele. Evet. Köylere gelemeyen vardır. Gurbetçilerimizden gelmeyen vardır. Özleyen vardır. Şöyle çekelim. Bizim memleketimiz bir başka arkadaşlar, bir başka. He, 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 hele de Giresun Görele ilinin en güzel yeri, Giresun'un Görele ili en güzel yeri. Bence tabii herkes kendi memleketini, kendi köyünü seviyor. Ben de seviyorum, ne yapayım? Ben doğa hastasıyım arkadaşlar.